Başlattım kronometreyi. Basıyorum hemen. Bastım. Bakalım yeşil ışığa bu tuşlar gerçekten bir şey yapacak mı? Yakacak mı benim için? Karşıya geçebilecek miyim? Selam, ben Uras. Bayağıdır efsane mi gerçek mi videosu yapmıyordum. Şimdi efsane mi gerçek mi videosu geldi bir tane ve bayağı eğlenceli, güzel soru işaretlerinin son bulduğu bir video olacak. Bu arada aşağıdaki Instagram hesabımdan da bana internette gördüğünüz efsane mi gerçek mi diye merak ettiğiniz şeyleri gönderebilirsiniz. Ben de onları test ederim. Ve videonun içinde bir yerlerde iki tane duyuru yapacağım. Bir tanesi hediye duyurusu, bir tane de bir buluşma duyurusu. Videoyu sonuna kadar aralıksız izlerseniz gerçekten iyi hediyelere sahip olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bir tane takipçim bana demiş ki sigarayla limon kesilir mi? Bu kadar saçma sapan bir soru olur mu acaba diye düşündüm. Ama baktım bu soru o kadar çok sorulmuş ki ben de dedim tamam, ben bu sorunun peşine düşeyim. Gerçekten bir tane sigarayla limon kesmek mümkün mü? İşte limonumuz burada. Deneyeceğim bakalım kesiliyor mu sigarayla. Sigara içmediğim için de sigarayı arkadaşımdan aldım. Ne yapacaksın dedi, şaşırdı bana. Sigarayı. Yok şaka şaka, böyle olmayacak tabii ki ya. Bunun bir yolu var. Daha doğrusu öyle diyorlar. Diyorlar ki bunun bir yolu var. Öyle yaparsanız ancak sigarayla limon kesebilirsiniz. Bu ne biçim sigara ya? Arkasında boşluk var. Şu pamuğa ulaşana kadar boşlukla uğraştım. Şimdi bunu yakacağım. Daha dikkatli bir şekilde. Daha da yakacağız, bu kadarla değil. Hı. Oldu mu? Lan ellerim leş gibi oldu ya. Oo. Neyse. Bakın. Şurası şöyle keskin bir biçimde şu an. Görüyor musunuz? Oo, bayağı keskin oldu ha. Biraz daha bastırıyorum ki iyice sertleşsin. Sonra limona böyle dalacağız. Aa. Aa. Harbiden kesiyor. Baksanıza. Nasıl kesiyor? Oo. Lan. Bakın. Gördünüz mü? Şöyle temizleyeyim, daha rahat görürsünüz. Bildiğiniz kesti limonu. İsterseniz bununla bıçak gibi ikiye bile ayırabilirsiniz. Üstüme iyilik sağlık. Ne kadar çok efsane sandığım şey gerçek çıktı ya. Daha da kesiyorum ha bu arada. İşte bana mısın demiyor, bir yumuşama emaresi de yok. Vay be, boydan boya kestim ha.
Bak görüyor musunuz? Sigarayla limon kestik be durup dururken. Hatta şöyle ikiye ayırayım mı? İşte böyle. Tamam, bu efsane değilmiş ya, süper. Bunu beğendim. Ama sigarayı önermiyorum ha, ben içmiyorum, haberiniz olsun. Şimdi de internet dünyasından bir efsanenin peşine düştüm. Şu fotoğrafta iki rengin, yani bu ve bu rengin birbiriyle aynı olduğunu söylüyorlar. Yani sözüm ona bu iki küpün rengi aynıymış. Mümkün olabilir mi? Bilemedim ya. Açıkçası bilemedim. Gerçekten bunu anlamak için biraz uğraştım. Bakın ortaya ne sonuç çıktı. Şimdi şu sol taraftan biraz yaklaşacağım. Tamam mı? Şöyle biraz sola kaydırayım. Tek elle bir bakacağım. İndireyim şöyle biraz. Heh. Şimdi şurayı kapattığımız zaman sizce bu ikisi aynı mı? Hala bana aynıymış gibi gelmiyor ya. Ne diyorsunuz? Garip bir durum var ortada. Yani iddia şu. Tekrar hatırlatayım. Bununla bu aynı renk. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Daha da teknolojik bir durum yapayım. Şöyle. Şu renk paleti var bakın şurada. Görüyor musunuz? O renk paletinde bir bakacağım. O renk paletini biraz büyüteyim. Şöyle büyüttüm. Şimdi aynı renk mi seçerek anlayacağız. Mesela burası şu renk. Görüyor musunuz? Şu nokta. Şurası yani. Kırmızıyı seçersek buraya gidiyor. Şimdi burayı seçiyorum. Bakın şurada çıktı. Gördünüz mü? Şurada. Peki bunu seçersem ne olacak? Bakın buradan buraya geldim. Hop bunu seçtim. Aha hala aynı. Gerçekten aynı. Hiçbir şey değişmiyor. Bakın. Şuraya bir daha bakalım. Daha iyi görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum şu noktayı. Ne kadar değişiyor? O nokta sürekli hareket ediyor. Ama buraya gelince burası tam burada aynı renk skalasında. Buraya geliyorum yine aynı renk skalasında. Şurayı tıklarsam bakın şurayı tıklarsam şu daha koyu bir yer. Hop değişti, buraya gitti mesela. Enteresan. Buraya tıklıyorum. Yukarı çıkıyor. Aşağı tıklıyorum. Hala aynı yerde kalıyor. Evet efsane değilmiş arkadaşlar. Bu ikisi aynı renkmiş ya. Acayip bir şey bence. Aynıymış. Gerçekten inanılmaz. İkisi de aynıymış. Beni bu çok şaşırttı. Şimdi de yine bir şey kesme. Kağıtla bir şey kesebilir misin? Kağıttan testere yapılabilir mi? Bu soruyu sormuşlar bana. Kağıttan testereyle pet şişe kesilebilir mi? Şimdi bunun peşine düşeceğim. Yapılabiliyor mu? Yapılamıyor mu? Evet, kağıt gerçekten çok merak ediyorum. Bir şeyleri kesebilir mi? Bu efsane için ne gerekiyor bize? Kağıt gerekiyor tabii ki. 2 tane plastik şişe kapağı. Böyle kağıtları yapıştırmak için bir şeyler. Vida, somunlar, bir tane CD. 4 tane şu CD ya da DVD her neyse. Her şey olur. 4 tane böyle çizeceğim kağıtların üstüne. Ondan sonra bunları keseceğim. 4 tane hazır. Şimdi bunların hepsini böyle böyle üst üste birbirine yapıştıracağız.
Aynen böyle ya. Kalın bir şey oldu ha. Ondan sonra tam ortasını şöyle bir işaretleyelim. Sonra onu şöyle neşterle keselim bari. Ne yapalım? Elimde bunları kesebilecek ince iş yapabileceğim sadece neşter var. Sıra geldi kapaklara. Şimdi ısıttığım makasın ucuyla kapağın tam ortasına şöyle bir delik açıyorum. Sonra şöyle bir vidayı tam o delikten geçireceğim. Ondan sonra şu kısmı bakın. Şöyle silikonla birbirine yapıştıracağım. Kağıtları şöyle geçiriyorum. En dibine kadar git. Ondan sonra ikinci deldiğim şeyi de, kapağı da şöyle, anam lan girsene. Aa! Lan elimize girecek. Ya! Oldu. Oh be. Gördünüz mü? Aynen böyle. Sonra bir tane somun alacağız. Onu şöyle geçirip bunu sıkıştıracağız. Bayağı güzel oldu bence şu an. Tamam mı? Ondan sonra şu matkabın ucuna bunu sokup sıkıştırıyoruz. Hadi bakalım deneyelim, bir şeyleri keselim. Yan tutayım bari, böyle olmadı. Resmen şurayı eritiyor. Eriterek bir şeyler yapıyor. Yani eriterek, anam! Lan elimizi kaptırıyoruz. Eriterek kesiyor ama. Enteresan bir olay. Bakın görüyor musunuz? İşte şurası. Oradan içeriye falçatayı sokayım, daha rahat görürsünüz. Bakın. Gördünüz mü? Bunu kağıt kesti. Kağıt eritti daha doğrusu. Bu efsane değilmiş. Ama var ya, bir terledim bir terledim sormayın. Evet, ilk duyuru sırası geldi. Elimde iki tane LG G6 telefon var. Daha yeni çıktı bunlar ve poşetleri, jelatinleri bile üzerinde, kutusunu hiç açmadım. Bu iki telefonu takipçilerime vermek istiyorum. Eğer isterseniz siz de. Bunun için de şartlar çok basit. Aşağıda açıklamalar kısmında bir link var. O formu doldurmanızı rica edeceğim sizden ve kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Eğer bu ikisini yaparsanız bu videonun yayın tarihinden tam 2 hafta sonra Instagram hesabımda, buradaki Instagram hesabımda takip ederseniz story bölümünde saat 21'de, bu videonun yayın tarihinden 2 hafta sonra Instagram hesabımda saat 21'de açıklayacağım şanslı kişileri. Hadi bakalım, belki telefon senin olur, belli mi olur? Şimdi de son efsane mi gerçek mi? Bu hepimizin hayatını yakından ilgilendiren bir şey. Hani şu kırmızı ışıklarda, trafik ışıklarında bir düğme vardır. Ona basarsınız, yayalar ona basar ve daha hızlı yanmasını sağlarlar o ışığın, kırmızı ışığın ya da yeşil ışığın kendilerine ve karşıdan karşıya geçerler. Acaba bu gerçekten doğru mu? O düğmeler bir işe yarıyor mu, yaramıyor mu? Onu test ettim.
Evet, başlattım kronometreyi. Basıyorum hemen. Bastım. Bakalım yeşil ışığa bu tuşlar gerçekten bir şey yapacak mı? Yakacak mı benim için? Karşıya geçebilecek miyim? Kaç saniyede geçebileceğim? 15 saniye oldu şu an itibariyle şey olayı. Yeşile dönme olayı. Gözümü çok aldı, kusura bakmayın, gözlük takıyorum. Şu an şöyle bakıyorum. Bastım. Bir daha gideyim basayım mı? Bir daha bastım. 30. 33. Anam çok heyecanlı. Bir efsaneyi mi çökerteceğiz? Yoksa gerçekten o tuşlar bir işe yarıyor mu? Çok merak ediyorum ya. 45 saniye oldu. 45 saniye boyunca yanıyor. 50 saniye oldu. Bakalım kaç saniye? Evet, şu an itibariyle kırmızı ışık yandı. 53 saniye. 53 saniye. Şimdi buna hiç basmayacağım. Basanlara da mani olacağım. 53 saniyeden fazla ya da az olursa durumun analizini yapacağız. Hadi geç karşıya Kamil'im. Yine ışıktan başla sen. Evet, yine başladı. Basmıyoruz tuşlara hiç. Bakalım işe yarayacak mı gerçekten? Çok merak ediyorum ya. Gerçekten merak ediyorum. Ne buradan basan var ne oradan. Bakalım. Bakalım birileri geldi ya. Kameranın yanına birileri geldi. İnşallah basmazlar. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. 26 saniye. 30 saniye. 53 saniyeyi geçerse arkadaşlar bilin ki o tuşlar efsaneymiş. 40. Yandı. Basmayınca daha hızlı yandı Kamil. Oğlum bildiğin 47 saniyede yandı. Ben anlamadım bunu. Vay be. Efsaneden efsane olmasıyla beraber basmayınca 48 saniyede yeşil yandı. Basınca 53 saniyede yeşil yandı. Bildiğiniz efsaneymiş. Bu tuşlar hiçbir işe yaramıyor. Vallahi sıfır. Psikolojik etkisi var demek ki bu tuşların. Durun şuradan bol bol basayım. Bir efsaneyi çökerttik. Ya da öyle sanıyorum, bilmiyorum. Bizim testimizde efsane çöktü. Selam. Çöktü efsane. Vallahi benim gördüğüm ışıkta o düğmeler hiçbir işe yaramıyordu ama genellemiyorum. Hiçbir genelleme yapmıyorum. Fakat ben gördüm ki o düğmeler hiçbir işe yaramıyor. Hatta eksi daha geç yandı ya. Böyle bir şey olur mu? Neyse, şimdi de son duyuru. 9 Mayıs Salı günü saat 15.30'da Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi'nde Selfie Fest kapsamında YouTube muhabbetlerine katılıyorum. Sohbet edeceğiz. Harika bir sohbet olacak. Eğlenceli olacak. Sokak röportajlarından Jackie ve Kemal de olacak. Ve bir sürpriz isim daha benimle beraber Adnan Menderes Üniversitesi'nde olacak. Oraya bekliyorum sizi. Umarım gelirsiniz. Bol bol selfie çekiliriz. Ve telefon çekilişine katılmak için de aşağıdaki açıklamaları sizi bekliyorum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hoşçakalın. Hiç sevmem sigara ya. Elim falan da kokacak. Sonra onu... Anam! Anam ne oluyor lan? E bu buraya yapıştı ya. Dur şu... Yapıştı bu buraya, nasıl oldu?